Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Bir şey diyeceğim ya. Burası Sultanbeyli mi?
Aynen abi.
Biraz oturabilir miyim?
Otur abi, sorun yok.
Ay ay ay. Ya şey ben buraya fazla gelmiyorum da yani biraz Bağcılar'dan ya.
Nereden geliyorsun ki abi? Nereden geldin ki? Bağcılar'ın burada ne işin var ki abi?
Ya öyle arkadaşı göreyim dedim ama böyle kaldım ya, dımdızlak kaldım. Nasıl desem, karnım biraz aç da. Hani sen burada mı oturuyorsun?
Aynen abi.
Ha, bir çay çorba şey ayarlama şansın var mı ya?
Vallahi benim evim biraz uzak da abi, ben sana vereyim para.
Burada oturuyorum dedin ya.
Yani mahalle abi de ev uzak biraz.
He.
Şöyle vereyim abi sana.
Sıkıntı yok.
Hani simit falan gelirse. O masa abi sen yine gelirsin, su mu alırsın. Yani ufak bir şey alırsın gelirsin, bari yemek yemeye gideriz sen abi, sorun yok.
Benim dudağım da çatlamış zaten.
Ha abi sen kendi su mu al abi.
Ben de onu diyecektim. Su alsam gelsem, su aldıktan sonra gelsem şey yapsak.
Abi ben seni yemeğe götürürüm abi, sorun yok, senin canın sağ olsun ya.
He.
Eyvallah abi.
Eve mi yoksa yemek mi yeriz beraber?
Yemek yeriz abi beraber, bir lokantaya falan geçeriz sen de.
Tamam, süper olur ya. Ben çünkü karnım biraz aç da sabahtan beri bir şey yiyemedim.
Abi sen ne iş yapıyorsun?
He?
Ne iş yapıyorsun abi?
Ben şu an bir iş yapamıyorum ya.
Niye ki abi? Elin kolun tutuyor yani, öyle görüyorum da.
Yani elim kolum tutuyor ama şey yani nasıl desem ayağım ağrıyor da. Ayaküstü işlerde çalışamıyorum. Masa başı işte verilmiyor bana.
Ne sorun var ki abi ayağında?
Ya şişiyor, ne bileyim ağrıyor.
Ameliyat falan. Ameliyata geçmez mi abi o?
Ameliyatla geçer geçmesine de ameliyat parası nereden bulayım ki yani?
Doğrudur abi.
Sen ne yapıyorsun? Öğrenci misin? Çalışıyor musun?
Aynen abi, öğrenciyim.
Öğrencisin.
Aynen abi.
Şimdi paranı aldım.
Yok abi sorun yok, canın sağ olsun, helal olsun ya. Yok abi sen suyunu iç gel abi.
Sıkıntı olmasın.
Bakkal var şu ileride hemen solda. Suyu al gel abi, ben buradayım. Beraber seninle lokanta ederiz.
Yakın mı?
Yakın abi ya, şuradan git solda hemen bakkal var orada.
Buradan nasıl gideceğim Bağcılar'a ben tekrar? Metrobüs falan var mı buralarda?
Bağcılar'a abi yemeğe gideriz seninle.
He.
Sonra ben seni bindiririm abi. Gidersin, sorun yok abi.
Neye bineceğim ben? Hangi otobüs ya da minibüs ya da metrobüs?
Abi ben seni otobüse bindiririm abi. Uzun çayıra edersin metroyla.
Buradan Uzunçayır'a giderim. Uzunçayır'da metrobüse biner giderim, öyle mi?
Aynen abi.
Yakın mı peki? Yani çünkü yol param falan da yok. Yürüyeyim olmadı Uzunçayır.
Ben hallederim abi. Yok abi ben veririm abi, sorun yok.
Valla Uzunçayır'a kadar yürüyebilirim.
Ben sana.
Metrobüste de bir arkadaşım vardı.
Yok abi sorun yok abi. Aynen sorun var. Gerek yok abi. Ben seni bindiririm.
Arkadaşım gelirse onunla da görüşeyim. Sonra ayar çekeriz, olur mu?
Abi olur, ben seni bırakırım. Her türlü yaparım, yardım yaparım abi, sorun yok ya, senin canın sağ olsun.
Tamam.
Suyunu iç gel abi, ben gideriz lokantaya.
Sen burada oturuyorsun zaten.
Aynen abi, ben şu an burası beklerim abi, sorun yok.
Olmadı uğrarım yanına. Eyvallah.
Olur abi, sorun yok.
Eyvallah. Ha tamam. Bizim arkadaş geldi zaten.
Arkadaş mı abi?
Ha arkadaş. Kanka atla atla gidelim.
Ya kardeş bir dakika bak.
Kanka atla gidelim diyorum.
Ya bir dakika bak. Bak ben bıktım bu durumdan kardeş bak. Düğüne gideceğiz diyorum bak.
Tamam da
Düğüne gideceğiz diyorum. 2 saate ben sana niye uğraşamıyorum? Senin telefon nerede oğlum? Telefon. Muhabbet ne?
çalışıyorum oğlum, iş başında niye geliyorsun? Çalışıyorum ya.
Ya ben ne bileyim kardeş, sabahtan beri seni arıyorum ben ya.
Sen üstünü değiştirmişsin tabii. Ne yaptın? Niye bu kadar erken hazırlandın?
Of Eyüp, of Eyüp, of Eyüp.
Ne kadar kazandın? Niye böyle hemen şey yaptın, üstünü giydin?
Ya oğlum düğün var arkadaş diyorum. Bizim Mustafa'nın düğünü, gözünü seveyim. Düğüne bir saat var hala çalışıyorsun.
E tamam da oğlum.
Adam demedim mi kardeş işinizi yarıda bırakın gelin diye. Bugün çalışmayın benim için demedim demedim.
Oğlum son yarım saatte.
Takı parası çıktı mı?
Abi senin paran yok muydu?
Son yarım saat.
Takı parası çıktı mı, takı parası?
Abi.
Son yarım saatte.
Abi adama 500 lira takacağız ya. Allah'ını seversen.
Var var, dolar var.
Var mı?
Dolar yaptım.
Ne yaptın bakayım?
200 dolar.
Allah'ını seversen.
Vallahi.
Yemin et.
Abi param yok dedin.
Çaktırma.
Benden para aldın.
He?
Param yok dedin abi.
He he aynen.
Yani düğün için tak.
Dolar molar diyorsun abi.
Evet dolar var da TL olarak 130 liramız var şey ya yani.
Tamam abi bak orada bir onluk daha var, iki onluk var, hatta bir yüzlük de var hani yemek paran çıkıyor, su paran, yol paran çıkıyor.
Takı için onluk olmuyor ya.
Takı takacağız kardeş.
Abi diyor abi bir saniye bir saniye.
Ha yemek hikaye yemek.
Sen diyorsun ki benim halim böyle, böyle bir halim var diyorsun. Bir de diyorsun ki düğüne gideceğim takı takacağım diyorsun.
Evet.
O ne ayak abi?
500 lira takacağız ya.
Abi sen bir durur musun abi?
Bu cüzdanı atıyorum.
Sen diyorsun ki benim halim böyle.
He.
Yemek param yok diyorsun, su param yok diyorsun. Bir de diyorsun ki düğüne gideceğim 500 lira takı takacağım diyorsun abi. O nasıl oluyor?
500 lirayı bir saatte çıkarıyor zaten biz.
Ya bir dakika, sen kaç lira taktın?
10 lira verdim abi.
Taktın ne ya? 10 lira mı verdin?
Ha abi.
Al kardeşim paranı.
Yok abi para yok abi. Bende paranın lafını olmaz.
Al kardeş paranı.
Buyur abi.
Yo yo, al paranı kardeş.
Ayıp ama laf yapacaksan paranı al yani.
Benim sana bir sürprizim var.
Yok abi ben para lafı yapmam da sizin
Benim sana bir sürprizim var.
Söyle.
Sence ne?
Ney?
Geliyor.
Oğlum daha fazla şey yapma da müşterileri kaçırıyorsun ya.
Boş ver.
Bir daha bu müşteriyi nereden göreceğiz?
müşteri mi?
Ha müşteri?
2 saat önce neredeydim biliyor musun?
Nasıl abi?
Bir tane kadının suyunu taşıdım, tamam mı? Bana acıdı, kocasının elbiselerinden verdi.
Yemin et. Oğlum benim elbiseler nerede? Ben böyle mi geleceğim düğüne?
Ne bu görüyor musun? Ne bu?
Oo çok fena değil mi ya?
Buna bak.
Canavar.
Kadın kocasının pantolonunu verdi, içine cüzdanı kaldı.
Yemin et.
Vallahi.
Abi senin paran yok muydu?
Vay be. Yağlı.
Çıkarıyorsun kaç milyonluk ceket çıkarıyorsun bana.
Cüzdana baksana, kadın bir de her yerde beni arıyormuş.
Oho. Harbi mi? Ama kendi isteğiyle verdi sonuçta.
<laughs> Tabii ki.
Al yani al abi.
Nasıl kardeşim?
Heh.
Sen ne yapıyorsun öyle para mara istiyorsun? Şş, elini çek.
Çocuk adamı. Nasıl olmuş çocuk adam?
Şu
Çocuk adam mı?
Evet.
müşteriyle biraz şey ol oğlum, mesafeli ol.
Ne müşterisi oğlum? Tam ne para müşterisi bir de.
Para müşterisi. Yani bir daha gelirsen verirsin ya ondan.
Sen dolandırıcı mısın? Sen gelip bana diyorsun ki açım diyorum, para veriyorum, eyvallah paranla laf olmaz da.
Ne dolandır.
Baba baba bak. Dolandırıcı. <laughs>
Çok mu komik?
Komik.
Ben niye gülmüyorum?
Kardeşim bir şey diyeceğim ya.
Buyur abi.
Burası Sultanbeyli değil mi?
Evet abi. Gel abi otur yanıma.
Ha yok yok, ben oturunca üşüyorum ya, kolsuz ya üstüm.
Vereyim mi abi üstünü?
Yok yok gerek yok kardeşim, eyvallah.
Vereyim abi, vereyim ya.
Kolyeni çok beğendim ama çok iyiymiş.
Vereyim abi istiyorsan.
Yok yok. Sen niye bu kadar iyi niyetlisin ya, vereyim vereyim. Ya ben sokakta kalıyorum açıkçası ama hani insanların elbisesini falan alamam herhalde ya.
Abi. He abi.
Nasıl diyeyim bilmiyorum. Karnım aç da benim. Hani
Aç abi, vereyim abi sana.
yani yok para almasam hani beraber yani bir simit bile olsa beraber yesek.
Yok abi, olur mu öyle ya? Vereyim ben sana para.
Vallahi gerek. Öğrenci değil misin ama?
Ya abi olsun, ne olmuş ya? Buyur abi istersen.
Ama çok bu ya. Vallahi iki tane var ama.
Yok abi olmuyor.
Bak.
Yok abi olsun. Canı sağ olsun.
Vallahi iki tane.
Canı sağ olsun abi, ne demek.
Yani yemek yiyeceğim ama şey yapalım, beraber yiyelim. Bak.
Yok abi sen ye. Sen keyfine bak.
Sen öğrencisin değil mi?
Evet abi.
Buradan yemek yemeye nasıl gideceğim? Buradan mı gideyim, buradan mı gideyim?
Abi bak şuradan git. Sola doğru dön. Tamam.
Şu yolu bitireyim son mu?
Heh. Yolu bitir. Sola dön. Orada zaten caddeye çıkarsın. Kime sorsan sana gösterir.
Ha bizim bir arkadaşla onunla görüşeyim gideyim.
Tamam.
Sen otur istersen. Sıkıntı yok yani.
Lan Eyüp.
Efendim? Kanka ne yaptın?
Ya kardeş ya sen beni bitireceksin mi ya? Ya bak sokak sokak seni arıyorum bak, vallahi beni bitirdin artık kardeş.
Ne yaptın? Oğlum dedim ya burada çalışacağım bir iki saat diye. Bak.
Ya bir iki saat çalışın da kardeş, düğüne geç kaldık, düğüne geç kaldık ya.
Zaten kimse yok arkadaşla. Arkadaşı hallettim aldım.
Ya bu arkadaş sana ne verecek? 2-3 lira verdi, ben sana
15.
İyi ya.
15 mi verdi?
İdare eder. Yapacak bir şey yok. Fazla yoktu değil mi?
Allah senden razı olsun.
Eyvallah.
Var olasın. 15 lira vermişsin.
Üstünü değiştirmişsin.
Daha önce nereye gittim biliyor musun? Bir tane kadının evine gittim.
Ha.
Çöplerini dökeyim abla falan dedim. Kadın bana dedi ki ya senin üstün başına ne kadar pis dedi. Benim kocamın elbiseleri var dedi. Elbiselerini verim dedi.
Ha tamam.
Gözüne sen kıyafetleri.
Getir getir. İş kıyafetin arabada mı?
Hayırdır abi ya?
Ha?
Hayırdır abi ya? Para alıyorsun benden. Adamın geliyor sana elbise falan veriyor.
Bana vermiyor.
Ne iş?
Buna vermiş kadın. Yani bu da dilenmiş kadına.
Abi arabayla geliyorsunuz ya.
Kadın. Arkadaşın ama benim değil.
Tamam abi. Siz insanların duygularıyla oynuyorsunuz. Olur mu öyle hiç?
Bak kadın ne dedi biliyor musun? Kardeş bir dakika dur, kadın ne dedi biliyor musun?
Duygu muygu yok bizde. Boş ver duygu.
Dedi ki ben sana kurban olayım dedi. Al bunu dedi, al giy dedi. Tamam dedim, zaten evli elbisesi yanında değildir. Bunu giyim düğüne gitsin.
Evet evet. Düğüne gitti.
Karı bir de ne yapmış biliyor musun? Alırken kocasının cüzdanını vermiş.
Oo.
<laughs>
Yemin et. Çıkar bir şeyler ondan da ha.
Ben baktım işte 200 lira verdim.
Abi ayıp değil mi Allah aşkına ya?
He?
Ayıp değil mi ya?
Aldık. Kadın verdi.
Ya tamam abi, insanların duygularıyla oynuyorsunuz.
Ya boş ver duyguyu ya. Saatin falan her şey, aksesuarlar burada mı?
Tabii tabii hepsi içinde.
Düğüne kaçta gideceğiz?
Saat kaç şu an bakayım? Bir saniye. Saat 6'yı 40 geçiyor.
Oo.
Abi siz bizimle
7'yi
Tamam yetişelim.
dalga mı geçiyorsunuz ya?
yetişmemiz gerekiyor.
Yetişelim.
Değil mi?
Abi siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Sen kaç mı topladın bugün?
Ya ne bileyim böyle bu sokakta.
Elindeki paralara bak abi. Bir de diyorsun karnımı doyuracağım ben parayla.
Bir dakika. Tam doyuracağım.
Kardeş sen ne kadar çok konuşuyorsun ya.
Vallahi ya.
Niye konuşmuyorum abi?
Seninle muhatap olmuyorum ama sen çok boş yapıyorsun. Hayırdır sana? Sen niye boş yapıyorsun?
Size hayırdır abi? Benim paramı alıyorsunuz.
Boş yapma.
Tamam bir şey.
Parası var adamın cebinde, param yok diyor.
220, 130 lira.
Ama bu sadece iki sokaktan çıkan para ya.
İki sokakta mı?
Ha?
20. Kimden aldın lan kapara?
Vallahi. Oğlum öbürlerini dolar yaptım.
Allah Allah.
Dolar da diyorsun. Ne doları ya?
Çıkarmayayım, gözü kalır şimdi ya.
Gözün kalmasın kardeş.
Ha 5 lira daha var. 5 lirayı sana vereyim dedim ama almadın. Yapacak bir şey yok.
Sen çok konuştun, parası sana verebilirim.
Ya abi parasında değilim.
Yok, gerek yok ya, verdi zaten.
Helal hoş olsun da siz insanlarla böyle oynuyorsunuz ha.
Oynuyoruz.
Oynuyoruz, ne olmuş?
Niye oynuyorsunuz abi?
Çok güzel de oynuyoruz.
He.
Haram değil mi abi?
Yo.
Haramsa helalleştiririz.
Evet. Senin paran haram mı? Biz senden aldık.
Hayır abi.
Sen daha iyi bilirsin sen.
Ben haram edersem haram olur.
Et bakayım.
Haram olsun.
Helal oldu.
Yaptığın hareketlere bak. Hiç sana yakışıyor abi.
Evet.
Yakışıyor yakışıyor. Sen nerelisin?
Yapma Allah aşkına. Diyarbakırlıyım abi.
Oo, bu bizi pis eder.
Ben de olmak isterdim ama değilim.
Biz kaçalım.
Şşt, onu bunu boş ver.
Allah her kula nasip etmiyor.
Ama bir şey diyeceğim. 10 lira için böyle yapıyorsan al paranı ya. Vallahi al.
Koy onu cebine. Tamam mı? O benim başımın gözümün sadakası olsun sana, tamam mı?
Tamam koyayım. Mesele bit. Tamam bitsin, mevzu bitsin. Niye uzatıyorsun ki? Biz burada günlük gün
Tamam mevzu bitsin, mevzu şu an para değil. Sen gelip beni dolandırıyorsun burada. Diyorsun ki açım.
ya dolandırma değil, istedim ver.
Üstüm başım bak toz içinde, hem takıya 5 lira takacaksın. Hem kaç milyon cebe çıkarıyorsun. Kaç milyonluk arabayla geliyorsun.
Bak bunun çok güzel bir örneğim var.
Kaç milyonluk değil, 200 milyar değil mi bu ya?
Bir dakika.
Tamam 200 milyar olsun, 300 milyar olsun.
Üstüm başım toz içinde,
Sakal mı?
Sen komedyen misin?
sakallarım pas
Sen komedyen misin?
Sen komedyenlik de yap ha şerefsiz.
içinde. Yapabilirim abi ben.
Ama bu işte daha güzel para var.
Aa tabii.
Kaç para kazandın bugün?
Sen ayağı falan tutuyorsun peki?
He? Tutuyor tutuyor.
Ayağı falan tutuyor musun?
Bu sakat lan, bu engelli.
Çok iyi.
Seni de tutuyor. Niye çalışmıyorsunuz?
Benim mi?
Çalışıyoruz, bu da iş.
Ha?
Bizim şirketimiz var. Biz vergisini de ödüyoruz bu işin.
Bir şirket var ha, dilencilik şirketi mi olur?
O bir şey diyeceğim.
Bireysel şirket.
Elbiselerim burada mı ofiste mi?
Ofiste.
Ofisteymiş. Ofis.
Ofis de var ha.
Var var.
Dudağım çatlamış.
Allah'tan rezidansı söylemedik.
Yol rezidans.
Rezidansı niye söylüyorsun oğlum ya?
İki kişilik oğlum, üç kişilik ev ya.
Müşterilere söylenir mi ya rezidansta kaldım?
Ya boş ver oğlum, bunu her tane müşteri olsa ne olur ya, hadi verin.
Bu adam burada kalıyor, burada kalıyor. Sen gidiyorsun rezidansta kaldığımızı söylüyorsun. Ayıp ama.
Sen diyorsun ki yol param yok, su param yok diyorsun, dudağım çatlamış diyorsun, para alıyorsun.
Bak şimdi sizler,
Ha.
Sonra gelip diyorsun ki
sana bir şey diyeceğim. Çocuk adam, sizler fakir ve gururlu gençler olduğunuz için yardıma İhtiyacı olan insana yardım ediyorsunuz, doğru mu?
Doğru.
Doğru mu?
Zengin mahallesinde kimse bu çocuğa yardım etmiyor.
Doğru.
Evet.
Senin gibi fakirler bu çocuğa yardım ediyor. Ne oluyor?
Yani konu nereye gitti?
Fakir fakir, fakir fakiri iyi anlıyor.
Zaten düzgün konuşsana benimle.
Aşk.
Fakir fakiri anladığı zaman fakir zengin oluyor.
Bu mu fakir? Rezidansta oturuyor fakir oluyor ha.
Bu fakir fakir.
Fakir fukur.
Fakir fakir.
Siz komedyen misin? Ne yaptınız siz böyle?
<laughs> Komedyen diyor ya. Şakalamam mıyız oğlum, ne
Abi 10 lira için yaptığı kelime.
Şş, koy o para cebime, ben paranın lafını yapmıyorum.
komedyen?
Ben şu an senin yaptığın çakalın lafını yapıyorum ben sana.
Allah Allah.
Bak şimdi çocuk adam sana bir şey diyeceğim.
Yakışıyor mu sana?
Yakışıyor. Bu sana yakışıyor peki?
Yakışıyor. Bak yakışmıyor mu elbiselerim?
Nasıl yakışıyor?
10 numara 5 yıldız kardeşim.
Vallahi tam dilenci değil miyim? Acımadın mı? Vermedin mi? Verdin. E tamam.
Verdim, acıdım.
Yakışıyor.
Tamam sen benim merhametimle oynuyorsun ki sen benim.
Bir de söyle bakayım.
Sen benim merhametimle oynuyorsun ki.
Bir de oku bak, bir dakika söyle bakayım.
Niye benim merhametimle oynuyorsun ki?
Ha tamam, şimdi oldu.
Merhamet diyor kanka. Biraz ağır konuşmadı mı?
Merhamet yoksun oldu. Oldu.
Biz gidiyoruz ya.
Sen yaşın kaç?
39.
Sen kaç yaşındasın? Ama adam sana daha fazla, o kesin.
Cevap vermemi de beklemiyor. Yapıştırıyor lafı.
Bu çocuk en fazla toplasan ya 18 ya 17. Yaşı kaç senin?
18.
18 mi? Bu çocuğu işe alabiliriz.
Ha.
Bu çocuk iyi dedikleniyor.
Evet. Bir şey diyeceğim.
Seni işe alabiliriz.
Sen duygusal...
Ne işi? Ben çakal mıyım ben gelip senin gibi bir şey yapayım?
Bak hele. Duygusallığa bağlayabilir misin?
Oğlum iş yapma lan.
Böyle abi bana para ver.
Bak ben sana diyeyim sana bak.
Bana ekmek yiyeceğim.
Bak bak.
Sen çok mu komiksin ya?
Su yiyeceğim. Yok yok böyle çalışılıyor.
İş öğreteyim sana bak. İş öğreteyim sana.
Az önce yaptım ya, acıdım verdin. Demek ki başarılıyım. Sen de yap.
İş öğreteyim sana bak. Ama kardeşlerim evde aç.
Git yaptığın hareketlere bak.
Ama yemek yemiyoruz abla evde.
Yaşın kaç sen burada hareket yapıyorsun?
Bir şey diyeceğim.
Nasıl ama?
Günlük 4000 liradan aşağı kazan.
Günlük 4000 lira ha.
Kalk bakayım sana
Dur bir söyleyeyim. 4000 liradan aşağı düşmüyoruz. Senin ailen 12.000 liradan aşağı olmaz. İşçi olarak çalıştığı için.
Eyüp. Kardeş düğüne geç kaldık. Bunu boş ver şimdi gelsene.
Şirket bizim ya.
Eyüp.
Sana aylık 12.000 veririz.
Eyüp. Eyüp. Eyüp.
Sen herkese böyle mi yapıyorsun?
Boş ver.
Yok yok, işe gelenlere.
Eyüp kardeşim atla arabaya. Vallahi gidelim.
Elbiselerin nerede?
Ofise gider alırız.
Ofise mi gideriz?
Estağfurullah.
Geleceğim ofisi göreceğim, çay çorba iç.
Ya yürü çakala bak hele yürü.
Küfür etme ama ha.
Şş, kaybol hadi.
10 lira için yaptığın laflara bak.
O para cebine koy, başıma gözüm
Zaten koyacağım.
Bana bana konuşma lan.
sadakası olsun, kaybol hadi. Bağırma lan. Kaybol.
Seni yerim ha.
Gel yesene.
Tamam sakin ol şampiyon.
Seni yer sıçarım ha.
10 liranı verelim.
Kaybol geç içeri. Kaybol hadi.
Şu iPad'i falan kaldır da bilgisayarları basmayayım maksat.
Tamam tamam hadi gidelim.
Dalga mı geçiyorsun? Bassana burada git buradan.
Yo yo zenginiz ya.
Hadi yol al zenginliğini s*** hepsini yol al.
Küfür etme kardeş, küfür etme.
Şşş, kaybol hadi çakala bak hele.
Seni ezerim ha.
Gel essene.
Ezerim seni.
Ez hadi.
Bak.
Ha, elini çeker misin? Enayiler oldukça biz çok kazanırız. Enayi.
Kaybol.
Küfür etme. Ha peşimizden geliyor, geri gel, geri gel.
He?
Peşimizden geliyor. Sana demedim ha ben az önce enayi diye. Gel gel bir şey söyleyeceğim. Gel geri gel, gel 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 abi, gel abi, gel abi, gel. Sen de gel kanka. Topla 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 topla. Sana az önce enayi dedim ya.
Ha.
Ben senin için demiyorum ya, diğerleri için.
Ben sana çakal diyorum.
Ha ödeştik mi diyorsun?
Ha.
Olabilir.
Enayi değilim, sen benim vicdanımla oynadın.
Vicdanla oynamak adamlık mı be? Değil değil mi?
Adamlık mı seninki?
Değil mi?
Değil.
Adamlık diyor kanka, biz geri gidelim en iyisi. <laughs> Bir kamera şakası yapıyoruz abi burada.
Nasıl kamera şakası bu? Kamera nerede? Ben de inanmıyorum.
Şu çatıda bir kamera var, görüyor musun?
Yo.
Şu çatıda var, görüyor musun?
Yo, dalga mı geçiyorsun benimle?
Çünkü yok. Şurada var.
Nerede?
Arkada bak, çöp konteynerin arkasında.
Ha.
Gördün mü? <laughs> Vallahi kamera şakası. Yanlış anlama. Al paranı da al da.
Kapıyı kapatsana Eyüp.
Abi sorun yok.
Yo yo, kamera şakası ya. Bunu paylaşabilir miyiz?
Sorun yok, canın sağ olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
Kaç dolar şey ayarladın?
200 dolar ya.
Hadi canım.
Vallahi günlük ama.
Sabahtan beri bir de. Anam anam nasıl aradın lan?
Lan ben o parayı hayatım boyunca bir arada görmedim lan.
Hangisini?
Nasıl görmedin?
200 dolar. Bir şey değil lan.
200 doları.
3 milyar para bizim günlük paramız zaten.
Oğlum ayıp lan sana. Günlük paramız lan.
Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle?
Vallahi ciddiyiz.
Oğlum dalga denizde ben buradan. Başma.
Ha.
<laughs>
Biz gidip iş yapacağız biraz daha. 3-4 bin bizi doyurmaz bu saatten sonra. Arabayı aldık. Kredi mredi var.
3, 4 bin.
Ah.
Abi siz kafayı yemişsiniz ha.
Benim elbiselerimi getirir misin kanka?
Ne kafası oğlum? Ne kadar çok abarttın ya. Kanka.
Abi ne abartması ya?
Kanka getir. Ben gidiyorum ya. Vallahi.
Dalga geçiyorsunuz resmen. Bir dakika abi, nereye ya?
Abi sen 15 lira için bizi mi kovalayacaksın?
Yok abi 15 lira için değil. Tam ben 15 lira verdim. Adam kadın size gitmiş, üst vermiş. Ondan sonra palto falan vermiş.
E vermiş sana ne? Tanıyor.
Ne bana ne abi?
Kadını tanıyor mu? Yok.
Tanımıyorum. Ne olmuş?
İstedik verdi.
Ya kardeş ben senin elbiseleri ofiste unuttum.
Belki kadın...
Ha?
Ofiste unuttum elbiseleri.
Abi bana yeni elbise alıyorsun.
Pis diyor ya.
Ofiste unuttum.
Lan bunlar her dakika zenginleşiyor.
O zaman ye.
Siz nasıl bir insansınız abi ya?
Abi biz şirket de şirket.
Bizim şöyle dur bir dakika dur, sen 15 lira bir al bir dakika.
Yok abi sizin olsun.
Bir dakika bir al.
20 ver, 20 ver, 20 ver.
Yok yok yok.
Yok abi yok, olur mu öyle iş?
Fakirleşiyoruz bu şekilde.
Ya bir şey olmaz.
Ben bu parayı cebe atıyorum şimdi kardeş. Eyüp.
Al paranı.
Yok abi.
Nasıl yok? Para senin değil mi?
Benim.
Şimdi sen bizden...
Bugünkü paraya bak, bugünkü paraya bak. İşte kartlara bak.
Üf. Bak bak. Çalışır mısın bizle?
Valla siz kafayı yemişsiniz abi.
Bizle çalışır mısın?
Yok abi, ben insanların duygularıyla oynamam.
Üstünü şöyle yırtarız, yırtarız şöyle.
Yok abi.
Şey bana bak. Sana bir teklifim var.
Evet.
Sana da altına bir tane araba vereceğiz. Arabayı park edeceksin sağa sola.
Ha.
Sokakta insanları elbiseni yırtacaksın.
Elbiseni değiştireceksin arabanın içine.
Aylık 6.000 7.000 lira arası maaş çalışır mısın?
Yok abi. Ben insanların duygularıyla oynayamam.
6-7 bin de az ama günlük parayı kazanacaksın.
Pardon pardon.
Yok abi, ben insanların duygularıyla oynayamam.
10.000 lira.
12 falan.
İsterse 10 bin lira 40 bin lira olsun abi.
10.000 lira.
Yok abi.
Gel 10.000. Allah'ını seversen.
Ben elinizi sıkmam abi.
10.000 lira lan.
Abi insanların duyguları da şey yapıyorsunuz ya.
Biz adam değil miyiz oğlum?
Değilsiniz abi.
Doğru söylüyorum. Ben doğru söylüyorum.
Şimdi adamlıktan bahsedersen çeker gideriz ha. Vallahi gideriz.
Gideriz burada. Gidelim.
Nereye gidiyorsunuz abi?
Çeki adamlıktan bahsetme bize. Adam değil mi bize?
Ha.
Abi eliniz ayağınız tutmuyor mu?
Hakaret mi ediyorsun?
Niye çalışmıyorsunuz?
Elim ayağım tutuyor.
Tutuyor mu lan benim?
Tutuyor.
Tutuyormuş.
Ya tutuyorsa çalışın abi.
Tam bu da çalışmak iş.
Çalışamıyorum.
İş
Asgari ücret.
Ben bu soğukta bunu giyiyorum,
değil abi bu.
Şimdi asgari ücret 4200 lira.
farkında mısın?
Elektrik faturam geliyor 700 lira. Doğalgaz faturam geliyor. Bir dakika bir dakika.
700 mü? İyi gelmiş lan.
Doğalgaz faturam geliyor 1200 lira. Su faturam geliyor 400 lira. Arabamın yakıtı bir ayda 2000 lira yiyor. Yakıt olmuş 20 lira.
Vallahi dün de koyduk bitti.
Ulan dilencilik yapmıyorum da ne yapayım ben?
He.
Abi başka bir iş yapın. İş kurun. Paranızı kazanın, iş kurun.
Oğlum asgari ücret faturalarımı karşılamıyorum.
Tamam, iş kurma parası ver bana.
Nereden vereyim abi?
İşte bizde de yok. Biz nereden yapalım?
Bende de yok abi.
E tamam o zaman dilen bizim gibi.
Yok abi, ben dilemem.
Oğlum dilenmediğin zaman burada yaşayamazsın.
Ben insanların duygu.
Para yetmiyor ki.
Evet evet. Yetmiyor yetmiyor.
Yetmiyor.
Biz keyfimizden bu soğukta bunu giyiyoruz
Hele
Günlük gitsem
ya.
git taş işini abi ya.
oğlum ben
Ya bu...
Adamın getirdiği şeylere bak sen ya.
inşaatta çalışıyordum, günlük 200 lira, 200 lira çarpı 6 30 güne yapıyor 6000 lira.
Valla sen iyi almışsın yine.
Al al al.
Normalde o kadar da etmiyor.
Etmiyor mu?
Bir şey diyeceğim.
Ben malacıyım. Sıva mıva yapıyorum.
Mala mı vuruyordun?
Evet mala vuruyorum.
Mala vuruyormuş, gördün mü? Sen de mala vur.
La havle ve.
Gel de gel uğraşma gel.
Abi hele gidin işinize ya.
Al paranı.
Kaybol.
Al paranı.
Kaybol abi ya.
Al paranı, al al.
Kaybol abi, kaybol.
Alsana paranı.
Abi gidin işinize. Tamam kaybol hadi. Hayır demiyorum. Demiyorum.
Bir şey diyeceğim.
Demiyorum abi, demiyorum.
Kanka bir şey diyeceğim. Senin kolyeni beğenmiştim ya, onu da versene ya.
Vermiyorum abi.
Ha, az önce vereyim vereyim diyordun.
Vermiyorum.
Vallahi vereyim diyordun.
Ben sokakta kalıyorsun diye verecektim.
Yine kalıyorum.
Ya böyle git işine, arabanız var ya.
Kanka bir 200 lira, 200 lira. 200 lira verdim ona.
Abi kim bilir araba dışında neler vardır sizde ha.
Ulan rezidansta oturduğumuzu iyi ki söylemedik ha.
Vallahi onu sese var ya şimdi ne yapardık ya.
Lan vallahi yeter ha.
La havle ve la. Bunlar gittikçe daha da çok zenginleşiyor.
Bakayım senin telefonuna, senin telefonda güzel markası.
E öyleyiz kardeşim. Var ki kullan.
Olabilir abi. Ben çalışıyorum, alıyorum. Ben kendi hakkımla aldım abi bunu.
Gülüm. Var ki yaşıyoruz.
Tamam abi yaşayın.
Olmasaydı ne yapardık?
Yaş.
Olmasaydı ne?
Öbür tarafta da size yaşatacaklar.
Ne diyor bu ya?
Ya boş ver.
Ben gidiyorum.
Hayır hayır.
Öbür tarafa geçersen biz geçeriz.
Tamam hadi gidin işinize. Hadi gidin işinize.
Kolyeyi de vermedin ha.
Ben sana bir şey diyeceğim.
Vermiyorum abi, vermiyorum.
Ben sana bir şey diyeceğim.
Ne abi?
Biz sana bir kamera şakası yapıyoruz.
Ne kamera şakası abi?
Vallahi. Bak.
Abi ciddi misiniz?
Bak taşların arkasına bak, taşı duvarı görüyor musun?
Ha.
Görmüyor o tarafa ha.
Bakmıyor musun o tarafa doğru?
Kör nokta orası.
Yok abi, nereden göreyim ya?
Sana bir kamera şakası yaptım. Bunu paylaşabilir miyiz?
Tabii abi.